Saçım şekil. Önümden çekil online. Aha kırıldı la. Oha lan, ne yapıyorsunuz? Lan. Redstone çok düşmüş be. Bir susun lan. Biraz müzik dinleyeyim ya, beni neşelendirir. Heh, koydum. Kapat lan şunu. Bir şarkıda dinletmediniz lan. Nereye gitti la bu C D? Altın boya düşmüş, redstone da daha çok çoğalmış. Hay ananı. Ana bu ne la? Minecraft var mıdır lan burada? Aha buldum.